Peki genelde e, akciğer kanserli hastalarda tedavi için geç mi kalınmış oluyor yoksa e, örneğin bir cerrahi uygulanabilir halde geliyorlar mı size?
Evet. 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 Tabii bu çok önemli bir soru. Her kanser tedavisinde vurguladığımız gibi biz hekimler olarak e, erken yakalanması çok önemli bir avantaj sağlıyor. İster istemez hastaların bir şikayete e, maruz kaldıktan sonra doktora başvurmaları nedeniyle bazen bayağı geç evrelerde geliyor bu hastalar. E, yine de e, belli şikayetler ortaya çıktığında, özellikle bazı risk faktörleri varsa ki ne bunlar? Sigara içicileri, yoğun sigara içicileri, bundan bahsetmeden geçemeyiz akciğer kanserinde. Belli yaşın üzerinde, kırklı yaşların üzerinde uzun süredir sigara içen hastalar, ailesinde kanser hikayesi olan hastalar, az önce bahsettiğimiz şikayetlerden biri ya da birkaçı kendisinde bir süredir devam eden hastalar doktora gitmekte biraz e, çekingen davranmamalılar. Son noktada artık kanlı balgam vesaire çok e, ileri şikayetlerle, ileri kilo kaybıyla, düşkünlükle doktora geldiklerinde hastalık da sürecini belirgin bir şekilde belli oranda tamamlamış oluyor. O noktadan sonra tabii daha farklı tedavi e, seçeneklerimiz e, elimizde pek kalmayabiliyor.
Evet.